Arkadaşlar selamlar. Yeni ve ücretsiz panel için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Burada dağıtım kısmındaki linklerden aktif olarak paylaşım yapılacak. Buradan istediğinize girip kullanabilirsiniz. Discord sunucusu açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında olacaktır. Buradan tıklıyorsunuz. 5 saniye bekliyorsunuz. Linkleri geçiyorsunuz. Ücretsiz şekilde paneli kullanabileceksiniz. Reklamı kapatıyoruz buradan. Bu arada bu gösterdiğim VPN'li. Buna VPN ile girmeniz gerek. Zaten VPN'li olanlara burada belirtiyorum ben VPN ile girin diye. Az önce onun için girmedi. Kullanıcı adı ve key de burada. Aynı şekilde burada başka bir panel varmış. Bu VPN gerektirmiyor. Buradan site linkine ulaşabilirsiniz. Buradan da key'e ulaşabilirsiniz. Ücretsiz kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Discord sunucusuna gelmek.